2011 yılında uluslararası bir sözleşme birçok ülkenin katılımıyla İstanbul'da yapıldı sözleşme. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu sözleşmeye imza attı. 2014 yılında da yürürlüğe girdi. Özet olarak kadına şiddeti ve çocuk haklarını koruyan bir metin. Ama bu tartışma konusu olduğu için şimdi bununla ilgili bir daha gündem yoğun. Emine Hanım buyurun.
Teşekkür ediyorum. Çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, çok değerli bir önceki ilçe başkanlarım, çok değerli her zaman yanımda olan yol arkadaşlarım. İstanbul Sözleşmesi kadınlara yönelik, çocuklara yönelik ve aile içi şiddetin önlenmesini ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi ile birlikte uluslararası bir sözleşmedir. 2011 yılında imzalanmış, 2014 yılında da yürürlüğe girmiştir. 45 ülke artı Avrupa Birliği ile birlikte. İstanbul'da imzalandığı için de adı İstanbul Sözleşmesi olarak geçmiştir. Türkiye'de sosyal devlete ve adalete su gibi bir ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçmekteyiz. Bugün ülkemizin her bir köşesi işsizlik, yoksulluk, adaletsizlik ve şiddet ile kaynarken siyasi iktidar yangına benzin dökecek kadar kontrolünü yitirmiş kararlar almaktadır. Cumhuriyetimizin ilan edildiği tarihten bu yana kadınlar olarak elde ettiğimiz haklarımız elimizden alınmak isteniyor. Tek amacımız kadına, çocuklara, aile içi şiddete karşı önlemlerin alınması ve korunmasıdır. Hiçbir dine, hiçbir kültüre karşı olmadan tüm kadınların korunmasını istiyoruz. Cesaret biziz, azim biziz, ekmek biziz ve mücadele biz kadınlarız. Ülkemizin onurlu, mutlu yarınlara yükseleceği ellerde biz kadınların elleridir. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Katıldığınız için teşekkürler, saygılar.